Bugün Ormanda doksan dokuz gece hayatta kalma oyununda yeni gelen yarasa canavarını inceledik. Yaralanmış olan geyik artık bize tekrardan saldırma kararı aldı. Onunla da bir hesaplaşmamız oldu. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Varsa bir de hype'ını alırım. Mağarada başımıza çok değişik olaylar da geldi. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, fragmandan da gördüğünüz üzere artık geyiğimiz yok. Geyik tekrardan bize sinirlendi ama yarasamız var. Bugün İko'yla birlikte arkadaşlar yarasa mağarasına gidip oradaki yarasalar ne durumdaymış, ne varmış hep birlikte göreceğiz inşallah. Ve bunu yaparken de tabii ki de arkadaşlar doksan dokuz gece boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Bilginiz olsun. Şimdi geyik en son güncellemede biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim tarafımızdan yardıma muhtaç duruma gelmişti. Biz ona bayağı besledik, ettik, işte bandajladık, kurtlardan onu koruduk gerektiğinde. Onu intikam alması için ona yarasanın tüylerinden verdik ettik. Fakat geyik abi ışığı görünce tekrardan bize saldırma kararı aldı ve bize şu anda tekrardan saldırdı <laughs> arkadaşlar. Yani huy çıkar insan bir şey derler yani, onu bilen varsa yoruma yazsın bu arada. Like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, hype atmayı da unutmayın. Abone değilsen zaten abone ol artık yani. Onu da söylemeyeyim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki dediğim gibi geyikte böyle bir takım sıkıntılar vardı. Biz onu çok güzel iyileştirdik. Hatta ben videolarımı izlemediyseniz onları da izlemenizi tavsiye ederim sizlere. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar ona bayağı yardımda bulundum. Şimdi böyle böyle mağaralarımız var arkadaşlar, tamam mı, video esnasında. Tabii ki de bunlara da başlamıyoruz. Öncelikle azıcık ateşimiz bitmesi gerekiyor ve aynı zamanda birkaç tane eşya bulmamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Birazcık sonra gideceğiz. Şimdi geyiğe o kadar biz iyilik yaptık. Ben geyik için hastane yaptım. Geyik için özel base yaptım. Geyik için ne bileyim yardım ettim. Yardım etmediğim zamanlarda oldu. Ne bileyim ona özel restoran dahi yaptım videolarımda. Onları da dediğim gibi mutlaka ama mutlaka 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 izlemenizi tavsiye ederim. Kanalda videoları var. <laughs> Gidip bakarsan çok sevinirim. Ve ona rağmen abi geyik dedi yok abi dedi, ben dedi e, kendim bildiğimi yapacağım dedi. Ben de sana tekrar saldıracağım dedi. Yine bu akşam büyük ihtimalle bize tekrar saldıracak arkadaşlar. Öyle bir kötü durum olacak. Siz daha söylemeden ben söylüyorum arkadaşlar. Evet, buradaki mağaralarda doksan dokuz gecede kalmayı düşünüyorum ama yorumlarda eğer ki çok fazla istenirse kalacağım, bilginiz olsun. Şimdi e, benim normalde vampir sınıfım olduğu için ben gayet mağaralarda iyi takılabilirim aslında. Sadece e, İko'ya böyle bir sıkıntı yaratabilir arkadaşlar bu olay. Biz de gitmeden önce birazcık yemek falan filan biriktirelim dedik. Hani mağaraya gittiğimizde orada bütün mağarayı bir anda keşfetmek istiyorum. Ki ne oldu hakkında bir fikrim yok ama şu an çok merak ediyorum. O yüzden direkt gideceğim. İko'yu da beklemeyeceğim arkadaşlar. Şu anda bu arada e, karlı bir biyomdayız. Bilginiz olsun. Baykuşun olduğu bir durumdayız. Şöyle abi gidelim. İko sen e, mutlaka bir şey yapmayı ihmal etme bizlere. Adını sen söyle. O güneş kadını. Evet, mağaraya şu an giriş yapalım arkadaşlar. Ne diyor? It is blind. Take cover when it screams. Diyor ki arkadaşlar kör diyor kendisi. Ama körken diyor ee, bağırdığında diyor sesle. Şimdi yarasa bizi sesle duyabiliyor arkadaşlar. O yüzden bağırdığında duracağız. Şimdi geliyor. Ne diyor burada?
Aa bir dakika, burada başka tarikatçılar falan da var. Burada burada bakın. Lan bu ne? Yeni tarikatçılar gelmiş. Bunlar bir saldırıyor mu bunlar bize? E bana niye saldırmadın? İko'yu saldırıyor, bana niye saldırmıyor kardeşim, hayırdır? Bunlar ne? Tarikat... Aa bunlar farklı bir şey. İko gel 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 gel. Ne diyor burada? Işık vurduğunda diyor kristale, kristale ışık vurduğunda başkasının... Ne oldu? İko ne oluyor bu şu anda? Çıkmamız mı gerekiyor? Aa arkadaşlar. Aa iyi değilim İko. İyi değilim, bir dakika. Gel gel İko. Ben vampirim. Ben karanlıkta daha güçlüyüm şu an, ben karanlıktayım. Vallahi vampirim. Oo burada bayağı var. İko gel, İko gel, İko gel, İko gel. İko bunlar çok kalabalık. Manyaklara bak. İko neredesin? İko gel. Şunu anlamadım ya. Burada ne diyor arkadaşlar? Işık kristale vurduğunda kristaller titrer. Allah Allah. Tuhaf tuhaf hareketler. Durun bakalım arkadaşlar. Burada bir yerler falan filan var. Bunlar ne? Burayı kırabiliyor muyuz? Güçlü balta falan gerekebilir burasını kırmak için bu arada. Güçlü balta da bulalım. İşte o yüzden sonuna gelelim. Burada ne diyor? Yarasa kör diyor. He. Sizde biraz karanlık gözüküyor bu arada. Yarasa körmüş. E, bunu zaten biliyoruz. Ulan G'ye saldırıyor, bize niye saldırmıyorsun? Peki burada değişik tarikatçılar var. Bunlar başka bir tarikatın mı acaba? Bir dakika hocam. Benim bunu araştırmam gerekiyor. Bunu araştırmam gerekiyor. Tarikatçı gel, ben vampirim zaten, seni tokatlarım. Oo bir dakika, yarasa yarasa yarasa. Durun. Bağıracak arkadaşlar. Bizi bulamasın. Şöyle saklanalım. Sıkıntı yok. Ara sıra geliyor, ara sıra gidiyor. Bak en son burada bağırmış. Bizi bir yere sanırım çekmeye çalışıyor aslında yarasa. Çok değişik tipte tarikatçı. Bunlar başka bir tarikatın üyesi galiba arkadaşlar. İko yemeğim azaldı bu arada. Yemeğimi getirsen sevinirim. Işıklar. Oo abi siz gelin. üç kişi üç kişi. İyi de vuruyorlar. İyi hasarları var. Fena hasarları yok. İyi hasarları var. İki kişi daha geldi abi. Çok iyi. Tamam gel. Babaya zor işler ama tak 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 diye yumruğu yersin. O ne? Ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Bir dakika. Göktürkleri gelmiş, durun. Ne oluyor şu an abi? Oo. Vay vay vay. Aa, koçla ikisi ortak çalışıyormuş. Labyom'daki koçla ikisi ortak çalışıyormuş ya. Eyvah eyvah. Bir dakika, bu ne? V F status. Decreases hunger rate. Blessing of the bed one. Blessing of the ram one. Decreases amount of lighting. Bunu tam olayını anlamadım. Ama dur çözeceğiz şimdi, bir dakika. Burada bir şey var abi. Buna detonate. Ne oluyor? Oo bir dakika arkadaşlar, oyuna resmen çok efsane güncelleme getirmişler.
Burada neler var? Keep out. Ha, burası madenlerin olduğu hem maden madenlerin olduğu yerden arkadaşlar maden biyom varmış. İko sen de gelmen lazım buraya. Gel artık yavaştan. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Çok değişik şeyler var şu anda burada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, burada tarikatçılar falan var. Dur, daha fazla gitmeyeyim bence. Durun. Şimdi ben burada... Siz bana vuruyor musunuz? Siz bana vuramıyorsunuz gibi. Vampir sınıfında acaba vuramıyorlar mı? Şimdi buradan gideceğim ama buranın olayını anlatmam lazım. İko ne diyor? Geri giremiyorum mağaraya. Harbi misin sen? Arkadaş olsun İko'yken burasını biraz lootlayalım. Açlık konumuz biraz sıkıntı olabilir. Koşmasam daha iyi o yüzden bence. İyice bakalım edelim. Şimdi orada ne dediğini tam İngilizce olarak algılayamadım. E, bilginiz olsun. Yani İngilizcem e, tam ona hitap etmiyor. Ama birazdan onu da bulup size söylemeye çalışırız. Bunlar birbirine vuruyor bu arada. Ne diyor burada? Ha geyik. Ha geyiğin bunlar takipçileriymiş. Geyiğe tapıyorlarmış bakın arkadaşlar. Tövbe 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 tövbe. Oo sen biraz büyüksün abi. Oy o ne hasar ne? O hasar ne? Boss var. Babayla zor yaşadılar ama. Dönemiyorsun değil mi? Çünkü o kadar hızlı değilsin. Aha, ne oldu? Tokatladım. Nereden geliyorlar? Gel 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 gel. Al lan sana. Al al. Lan öleceğim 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 öleceğim. Hayır hayır hayır. hayır. Dur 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 dur. Koşmam lazım. Arkadaşlar bayağı fazla kişiler bu arada. Uf burada doksan dokuz gece var ya, her yerde kalınır resmen. Bu ne? Bu ne? Mangal gibi bir şey. Oğlum bir yerden ses geliyor bak. Biri bana saldıracak. Korkuyorum ya şu an arkadaşlar. Bir anda ekrana bir şey çıkabilir yani, korkmayın. Bir dakika hocam. Olay, olay, olay şu an felaket büyük. Olay şu an felaket büyük. Bir dakika. Mağaraları keşfetmeye çalışıyorum. Işık var. Vallahi da ışık var. Vallahi ışık var. Bu ne diyor burada? İnsan yarasa bun... Oy arkadaşlar çok kötü. Aa her yerim kayboldu resmen. Bir dakika. Burada yarasa insana bakıyor. Buradan biri de bir şey... Ba- Bu da anlam. Bu baykuş mu acaba? Ulan nasıl bir şeymiş? Biz nereye gelmişiz arkadaşlar? Olayın derinliklerinde neler varmış yani resmen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Koş bakayım. Abi kapıya geldik. Bu ne? Burada bir tane daha kapı var ya. Dur dur. Dur dur. Vurma. Bunlar bunlar. Aha. Oo, baykuşla yerine geldik. Bu ne? Velocitus tekrardan. Bu ne? Decreases chance of rain. Blessing of the owl. Yağmur şansını düzenler diyor. Bu da decreases, bir dakika şuna bak. Yıldırım miktarını azaltır diyor arkadaşlar mesela burada. Ha bunu seçiyormuşuz. Ben yıldırım miktarı olsun. Ha, bunu seçecekmişim, tamamdır. Bu arada koçu seçin çünkü yıldırım düşme ihtimali az oluyor ve evet ışık oldu. Blessing of the Rain has... No, ne? Ben bir şey yapmadım. Dur bir şey olmasın. Dur dur. Dur dur yapma yapma yapma. Yapma, buraya patlatalım. Buraya patlatalım. Of bir dakika, buradan çıkış var galiba. Ama kömür de bulduk. Burada bildiğin şehir kurmuşlar. Kömür bulamamışım. Az önceki yer o zaman daha farklı bir yer. Burası niye kırmızı komple?
Oo, wow, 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 wow. İko dur, şu an hiç zaman değil. Bir dakika. Bunları köpek taktiklerini yapın bu arada arkadaşlar. Bunları yiyorlar. Acıktım biliyorum ama öleceğim, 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 öleceğim. Vampir sınıfı çok iş yapıyor burada. Tamam, ikisini çok... Bunları köpek taktiği öldürebilirsiniz. Açlıktan öleceğim en kötü ihtimalle. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, benim çıkmam lazım. Açlıktan ölmek istemiyorum burada. Hiç ölmedik. Hiç gerek yok şu anda. Tekrardan geliriz. Şimdi olayı anladığım kadarıyla bulduğumuz ve aktifleştirdiğimiz şeyler sayesinde exit cave yapalım. You have not expanded the fire enough yet. He, ateşi büyümemiş o kadar. Eyvah eyvah. E yiyecek de yok. Ne yapacağız şimdi burada abi? Burada ölürsek video bitti mi? Video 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 bitti mi burada? Öyle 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 bir olay mı? Benim mağaranın dışına mı atacaksın? Açlıktan ölüyorsun. Açlıktan ölme, ölmem normal. E, öldüm ben burada değil. Mesela ne olacak merak ettim şimdi tekrardan. Ölürsen benim mağaranın dışına atman lazım. İnşallah öyle bir şey yaparsın. Hayır. Mağaranın dışına atmadı. Ne diyor İko? Attı. Sen çıkman giremiyorsun sanırım. Okey İko. Şu anda çıktım. Mağaranın önündeyim. Base'in direkt yakınındaki yerde <laughs> çıktım öldüm. Tamam. Şimdi buraya kadar zaten mantığı algıladık aslında. E, İko hemen beni bir kaldır abi sen öncesinde serisinden. Şimdi arkadaşlar olayın mantığı aslında şöyleymiş. Mağaraya girdiğimizde map'in dışarısındaki mağara yerleri var ya mesela. Biz ikinci yerden çıkmamız için ateşin büyümesi gerekiyor. Yani ateşin arkasına çıkamıyoruz. O yüzden e, şöyle bir karar aldım. Hem birazcık gelişelim çünkü hiçbir şey yokken mağaraya gittik ama bayağı fazla şey var. Yani oradaki e, anıtlarla birlikte mesela yağmur anıtını seçerseniz ne oluyor? Yağmur anıtını seçtiğin zaman abi sana bir tane orada diyor ki işte e, daha az yağmur yağar diyor. Mesela benim seçtiğim daha az yıldırımın düşmesi için. Çünkü yıldırımlar da biliyorsunuz ki çok büyük sıkıntı arkadaşlar oyun esnasında. O yüzden ne yapalım? Sizi hiç meraklandırmadan ben direkt gideyim. Elimden gelince arkadaşlar hurdamı falan falan zaten iki üç güne ateşi falan falan fulllerim. Sıkıntı yok. Hemen onları hepsini halledelim. Şöyle bir dev çuval mev çuval onları da bulayım. Ondan sonra tekrardan videoyu devam ettireyim. Çünkü tam gelişmeden yani bir beş altı tane turuş yapmadan çok büyük bir yer çünkü bayağı fazla şey gerekiyor. Biz hemen arkadaşlar hurdamızı, turşumuzu vesaire çek şekilde getirelim, silahımızı falan filan bulalım. Ondan sonra daha rahat bir şekilde videoyu e, devam ettireyim. Hemen geliyorum hocam. Hemen geldim. Ve evet arkadaşlar gün on dokuz Çorum plakaya. Selamlar <laughs> Çorumlu kardeşlerimize de. Şimdi arkadaşlar buradan dümdüz bir şekilde İko'yla mağaraya tekrar gidiyoruz. Önümüzde on iki tane yemek var. Bu sefer açlıktan ölmek gibi bir şey olmayacak. Bayağı mermimiz falan filan var arkadaşlar. Saldırı silahımız var. Uzaylı güncellemesi geldi. Ondan da Reagan aldım. Uzaylı sınıfına bir göndermesi olsun diye. Şimdi İko'yu bekle. Tekrar da aynı mağaraya giriş yapalım. İko'yu bekleyelim öncelikle. Şimdi İko'cum sen uzaktan iksirliyorsun tamam mı? Yakına girince bir şekilde zaten bize bildirim gönderirsin. Şimdi burada az önce bir sıkıntımız yoktu. Şöyle bir bakalım. Aa, ışık tutunca bir şey oldu. Aa, ışık tutunca yolunuz aydınlanır dedi. Tamam okey. Demek olay buymuş. Şimdi güçlü baltamız var. Buradaki kırabiliyor muyuz İko? Hayır, buradaki de kıramıyoruz. Bunu çünkü az önce merak etmiştik arkadaşlar. Şimdi tekrardan buraya girdik. En azından yolumuz aydınlandı. Bayağı güzel oldu. Oradakiler de bakın arkadaşlar burada neonlu oldu. Aslında az öncekileri neonlu hali. Şimdi daha gelir gelmez acıktım hemen arkadaşlar. Şimdi burada tekrar mağarayı bir güncelleyelim. Bakalım burada neler neler varmış. Tekrar ışık tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle ışık tut, tut, tutma işlemi oluyor ama şu anda buraya niye olmuyor İko? Ha, Doğru bir açıdan mı tutmak lazım? Ya da beklemek lazım. Tamam tamam okey. Şimdi burada ne oldu? Bu ne diyor? Yarasa göremiyor ama sesle duyabiliyor diyor. Evet zaten az önce başımıza geldi. Bizi sesle duydu. Şimdi buradaki yer vardı. Buradan bir şey seçmemiştim. Buradan seçeyim arkadaşlar. Şimdi bu ne diyor? E, açlığınızı azaltır diyor. Yarasa e, büstünü seçerseniz. Ya zaten şeydi. Onu seçmiştik. Şimdi yarasa seçiyorum arkadaşlar ki açlığımız daha yavaş e, gitsin istiyorum. O şekilde buraya yağmur yağmıyor. Blessing of the Bat has been granted decreases hunger rate. Okey. Tamam, buraya düşülmüyor. Buradan mağaralarımızla alakalı başka bir şey yok. Burada kırılan yerler var mı? Normalde oyunlarda buralar çünkü hep kırılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi e, burası bakın ikinci çıkış yeri gibi. Burada map de var bu arada. Şöyle adım adım gideceğiz arkadaşlar İko birlikte. İko önden aydınlatıyor ama beraber aydınlatalım İko'cum. Şimdi burada da zaten az önce gördüğümüz geyiğin taptığı e, insanlar geyiğe tapıyormuş aslında bir zamanlar. Tövbe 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 yine. Tövbemizi ekleyelim arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan ışıklarımızı yapalım. Gayet iyi durumdayız şu anda. Bakalım burada ne anlatılıyordu? Belki şey olunca daha net anlarız. Yine anlamadım. Yani bir şeyler yaşanıyor burada. Geyik meyik falan filan. İkonun küsmesiyle alakalı bir şey olabilir belki arkadaşlar. Buralarda herhangi bir başka bir durum yok. Burada kanallar manallar var bu arada. Bayağı tehlikeli bir yer aslında. Bunu kıramıyoruz bu kristalleri. Bunlar sadece ışığı yansıtsınlar diye yapılmış birkaç güncelleme. Burada da geyik abimizi görüyoruz. Onca iyileştirdiğimiz geyik kardeşimizin durumu. Şimdi burada zaten vermiştik. En son burada da ölmüştük ama kendi ecelimizle. Şimdi bu taraflar arkadaşlar mağaranın çıkışları gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Ee, ikinci çıkış, üçüncü çıkış diye gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada İko en son burada bana bir dalmışlardı. Bunları bir öldürelim abi. Yakın giriyorum. İko bana bir tane can, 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 can fırlat bana. Geldim arkandayım. Gör. Aferin çok iyi. Çok iyi. Bunu öldürdüm. Bunu öldürdüm. Diğerini alıyorum. Hadi güzel güzel güzel. Vur abi bir tane. Vur. Tamam. Bu da bitti. Bayıltırız adamı. Yemeğimizi yiyelim. Yemek bayağı fazla gidiyor. İko ışık tut. İşte, bende bende ışık tut. Işık tut. Bende. Bende ışık tut. Bende çok iyi çok iyi çok iyi. Yarasa geldi yarasa. Sessiz şey. Saklan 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 saklan. Arkadaşlar bir şeyin arkasına geçmek en mantıklısı oluyor. Bakın öyle bir şey yapamıyor. Lan yürü. Işık tuttuk ama yarasa ışıktan etkilenmiyor gibi bir şey arkadaşlar aslında. Burada diyor ki Koç volkan biyomunda, yani koçla bir alakası var. Bak baykuşun da alakası vardır İko. Sadece koçun yoktur bence. Baykuşun da kesin bir alakası vardır. Şimdi buradan tekrar devam edelim. Sandık mandık da. Oo kalabalık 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 kalabalık. Vuruyorum vuruyorum. Öndeki bende öndeki bende. Öndeki bende gayet iyi. Ölme ölme yakına girme. Saklan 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 saklan. Saklan. Küs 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 küs. En iyi yaptığı şey yap. İko'nun küsmesi arkadaşlar şu an çok işimize yarayacak bakın. İko öyle küsünce <laughs> saklanmış oluyor arkadaşlar. Gayet iyi durum. Oo İko. Bunlar biraz sıkıntı. Şimdi bundan canı biraz azaltalım. Ondan sonra dalmaya devam ederiz. Devam et devam et devam et. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tırpana geçiyorum. Tırpana geçiyorum. Bana vuramaz. Bak bana vuramaz. Çok iyi durumdayız abi. Yak. Aferin İko. Çok iyi çok iyi. Ben e, burada çok iyi can yeniliyorum. Galiba vampirim diye hep akşam sayıyor burasını bence. Öyle bir şey de olabilir. Tamam gayet iyi. Önümüzü aydınlatalım direkt abi.
O üç kişi, bir kişi de arkada. Tırpanla girdim. Topla abi. Topla vur. Denk gelmedi, denk gelmedi. Yanlış atıyorsun. Bak bitirsin bizi. Hata yapma sakın İko. Çok iyi, çok iyi. Şimdi bak burada eski bir şehir varmış gibi geliyor. Eyvah, çok sıkıntı. Bir dakika, çok büyük sıkıntı bu. Çok büyük sıkıntı. İko'yu hemen kurtarmam lazım. Tamam, dön şöyle yapalım. Bana burada vuramazsın gibi geliyor. Tamam, çok iyi. İko'yu kurtarmaya çalışalım hemen şurada. Bana gel, bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Tamam, okey. Gayet iyi. Bir yer açıldı, bir yer açıldı. Neresi açıldı? Aa, burada kapı açıldı. Şuradaki şeye verelim önce bir arkadaşlar. Işık dolsun etsin buradaki arkadaşlar. Tamam. Bunlar kırılmıyor. Onu öğrenmiş olduk. Sandık yok. Burada ne diyor? Geyiğin böyle de, Da Vinci'nin insan temelindeki yaptığı şeyin resmini geyik versiyonu yapmış aslında. Geyiğin bütün parçalarını gösteriyorlar. Bakalım geyiğin hikayesi bence artık son buldu arkadaşlar. İnanılmaz bir şu an bir heyecan var bende bu arada, onu söyleyeyim. Bir tane daha büstümüz var. Şimdi buradaki büstte en son yarasayı görmüştük. Bakalım geyik ne içinde? Yani yarasa açlığı azaltıyor level iki olarak. Buradaki de e, Daylight and Decreases Nightlight, yani akşam süresini e, şey gündüzü uzatıyor, akşam süresini dengeliyor. Burada da geyik bir level diyor ama biz açlığımız gitmesin diye şu anda yarasa level iki yapalım. Burada çünkü önemli olan kısım açlık. Şimdi buradakiler İko çık oradan abi. Çık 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 çık, bir şey oldu, bir şey oldu, çık. Çık çık. Oo, patladık. <laughs> Tamam, İko'yu çık dedik ve patlattık. Şimdi burası büyük ihtimalle map'te zaten gösteririm. Üçüncü çıkış ve dördüncü çıkış diye arkadaşlar yarasa mağaralarının numaraları var. Onu, oo, bunlar büyük problem. Büyük problem. Büyük problem. Büyük problem. Büyük problem. Bir tane vurdun, çok iyi. Bir tanesini alıyorum. Diğeri sende. Bir tanesini döne döne ben çok rahat öldürüyorum İko. Alfa kurt taktiğiyle. Bunu da mutlaka uygulayın arkadaşlar. Mızrakla da çalışır bu arada bu. Onu söyleyeyim. Başınız dönüyor olabilir ama hasar yemeden öldürebiliyorsunuz. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle İko abi önden önden gidiyor. O iki tane daha var abi. Direkt girdim bunlara. Oy, çok canım azaldı. Bana iksir lazım please. Tamam, canım fırladım, canım fırladım. Öleceğim, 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 öleceğim. Tamam. Sakin, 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 sakin. Çok güçlü bu arada. Kesinlikle güçlenmeden girmeyin. Bir de altı yüz elmaslık sınıfınız yoksa denemeyin bile. Onu söyleyeyim. Direkt ölürsünüz yani. Olan da oyununuzu olur. O İko, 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 İko beni ittirme, beni ittirme, beni ittirme. Bir dakika, çok iyi, çok iyi. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şöyle uzaklaşmam lazım. Tamam, çok iyi durumdayım. Bir tane daha. Aa, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. İko iyi misin? İko. Lan gel lan. Sana rıza oyun taktiğiyle vururum ki ben. Işıkla değil ama pardon. Çoktan çok pardon. Tamam bir dakika. Babaya zor yarışlar demiştik en son. Bir tane daha geldi bu arada. Burada bayağı kalabalıklar ya. Arka loot bırakma sakın, her yere bak. Bayağı büyük bir yer ya. Hiç ben bu kadar büyük bir hayatta beklemiyordum. Tekrar geldi İko. Tekrar geldi. Iskaladım bir. Geldi. At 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 at. Çok iyi, çok iyi. İko neredesin lan?
Arkadaşlar şu an bunu öldürmesi bayağı bu arada zor. Hani bir vuruşları yarı can alıyor resmen. Çok güçlüler. Bunlar acaba İko şey olabilir mi mesela? Bunlar kadim yaratıklar olabilirler mi? Yani bunlar kadim yaratıklar olabilirler. O yüzden dikkat etmek lazım. İko sen bak ölürsün ölürsün arkada bekle, tamam mı? Sakın öyle önden gitme. Orada çok büyük sıkıntı olur senin için. Ben sana söyleyeyim. Seni koruyacağım ben, bekle. İko hayır. İzin vermiyorum. Arkaya geç. Sakın hayır İko arkaya geç. Ha, geldi İko gel gel gel. Şimdi yardım et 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 yardım et. At abi. At onları. Çok iyi çok iyi çok iyi, son vuruş yaptık ettik. Tamam tamam devam abi gel. Buradan gel direkt devam, buradan devam. Bak burada da ne diyor? Aa bak koç canavarıyla baykuş var. Bunların ikisi kapışıyormuş. Geyikle alakası yokmuş olayın yani. Bunların ikisi kapışıyormuş. Burada bir tane saklanmış. Saklanmış var, saklanmış var, saklanmış var, saklanmış var. Saklanmış var. Çok iyi abi vur. Devam et, devam et, devam et. Yemek ben de yemek yemek lazım. Tamam bunu da indirdik gayet iyi. Demek ki yani bir dakika. Saklan İko ses çıkarma. Saklan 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 saklan. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Aa! Yarasa çok korkutucu. Yarasa acayip korkutucu. Neyse bunu baga soktuk Allah'tan. Tamam bu burada iyi, sen ölürsün direkt. Şimdi burada ne diyor? Aha! İko kedi var. Vallahi kedi var. Ya bu kediler uzaylı değil mi zaten ya? Bu kediler uzaylı değil mi abi? Bir dakika. Yeni gelecek canavarın bir spoiler olabilir bu küçük bir. Bir dakika İko. İko canavar geliyor. Ben yedim galiba. Ben yedim. Resim şu an çiğ çiğ değil. Görmüyorum önümü. Tamam vuruyorum. Burada burada. Diğeri de burada. Diğeri burada. Diğeri burada. İki sen burada. İki sen kapışıyorum. Ölürüm. Ölürüm canım bir. Canım bir. Bana acil at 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 at. Çok iyi. Aferin. Güzel. Devam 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 devam. Öleceğim. Hayır. Hayır öleceğim. Bir dakika. Bir dakika. Dur gelme artık canavar. Bunlar bayağı güçlü ama arkadaşlar bunu yani siz oynarken başarabilirsiniz. Bu arada yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Bayağı bitirmeye çalışıyorum şu anda buradaki map'i. Abi gerçekten zor. Yani üç, iki, kaç dakika? on, kaç kayıt bayağıdır devam ediyor yani altı yedi dakikadır. Yine geldi bu. Yine geldi. Saklan İko saklan. Duvarın arkasına geç. Bir şeyin arkasına geç. Küs İko. Bundan yemememiz lazım abi. Manyak herif ya. Ha, bize saldırmıyor şu anlık. Bize saldırmıyor. Bakalım burada neler var. Şarjım bayağı azaldı bu arada. İko birimiz açsın sadece. Geldi. Geldi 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 geldi. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Gayet iyi gayet iyi. Aldım bunu. Bir tane de mızrak. Tamam çok iyi çok iyi. Şarjımı yavaş kullanmam lazım çünkü bayağı azaldı arkadaşlar. Yeşil şeyler ateş böceklerini görmüyorum. İki kişiler. İki kişiler biraz sıkıntı. Hatta üç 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 üç. At abi. Yapıştır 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 yapıştır. Yapıştır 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 yapıştır. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir tane söyledikten sonra giriyorum. Oy İko çok fazla saydın. Bana sal bana sal bana sal bana sal bana sal. Sal bana. Çok iyi çok iyi tamam. Koş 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 yarası arkada koş. Koş öne koş. Fırla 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 fırla. Tamam bir dakika. Geldik tekrardan artık burada başkası olmasın ya. Ya küçüklerden var. Küçükler sıkıntı değil. Bunlar çok az hasar vuruyor.
Bir yer daha açıldı. Tamam, bayağı iyi. Bir yer daha açıldı. Şimdi bakalım burada ne soracak bize arkadaşlar. Baykuş'un neydi? Yağmurun şansı azalıyor dedi. Burada da geyik için e, bence yağmurun şansı azalsın. Bunu da böyle kullanmış oldum. Hani oyun aslında bir mod eklemişler gibi olmuş. Gayet tatlı. Burası büyük ihtimalle çıkışı olan bir yere açacak bize. Bakalım daha devam ediyor mu yoksa bu kadar mı? Daha bayağı gidiyoruz ya. Daha gideceğiz mi? Yok, bence bitmiş. Bence bitmiş gibi geliyor. Zaten burası mağaranın sonuymuş. Aynen öyle. Ya ben çok beğendim güncelleme bu arada. En mantıklı güncelleme bir tanesi olmuş. Daha farklı bir yer yoktur diye düşünüyorum. Yani şöyle gittiğimiz zaman orta bir birleşim vesaire var mı? Yok. Gayet okey bence. Ya burada doksan dokuz gece geçirmemi istiyorsanız bu arada arkadaşlar videoya en azından iki bin like gelmesi lazım. Çok zor çünkü burada. Yarasa varken, bu kadar canavar varken baya baya zor. Şimdi buradan bir çıkalım. Bakalım en son çıkışından çıkıyor şu an değil mi? Yani dört tane falan bunların dördüncü görmüştük en son. Çıkalım bakalım bizi nerede çıkartacak. You won't be able to re-enter until everyone else leaves. Are you sure? Evet, iki tane diyelim. Tamam, bir daha giremiyorsun da yani atıyorum içeri girdiniz. Arkadaşlar içeri girdi. O çıkmaz, siz çıkamıyorsunuz. Herkesin aynen çıkıp girmesi gerekiyor mesela. Öyle bir durum var. Beşinci yerdeyiz. Bakın haritanın bizi ta sonuna attı arkadaşlar. Beş, beşinci yerde. Vay canına. Ama beş tane mağara çıkışı var. beş tane mağara çıkışı bulmamız gerekiyor. Şimdi mesela açlığımız daha az gidecek arkadaşlar. Yani bunlar aslında e, pasif bir özellik. Yani pasif ne demek abi? Hani e, oyunda gözükmeyen ek özellikler gibi oldu. Ne oldu mesela şimdi? Yağmur daha az yağdı. Açlığım daha az gitmeye başladı. Artı olarak da mesela en son seçtiklerimizde de yağmur daha az yağacağını bize oyun söyledi. Bence çok çok faydalı bir şey olmuş. Ben aşırı beğendim. Samuel Sandık için hemen yorumlara yaz ne çıkacak. Bence pompalı tüfek çıkacak bu arada. Ben şimdi söylüyorum. Sen durdur öyle yaz tekrar bak. Şimdi dediğim gibi hani ee, mantık isyan kalkan ne ya? Olması gereken en mantıklı güncelleme buydu. Çünkü oyuna aslında bir sürü farklı yenilik getirebilirdi. Hatta getirildi de aslına bakarsanız oyuna bir sürü yenilik. Sadece bazı mantıkları yanlıştı. İşte çok fazla açlık gidiyor. Yani bin gece videomuzu izleyenler varsa mutlaka izlemeyenler varsa izlesin. Bu arada izleyenler için bir şey söyleyeyim. Hatırlarsanız orada artık yürüyorum ya mesela. Böyle arkamdan don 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 diye yıldırım düşüyor. Şimdi yıldırım e, iki defa üstünüze çarparsa direkt öldürüyor arkadaşlar. Öyle bir durum var yıldırımda yani. Ama şu anda mesela onları koruma altına almamız bence gayet mantıklı oldu. He abi her videoda olduğu gibi burada bir eksikliğini bulacak mısın? Tabii ki de bulacağım arkadaşlar. Şöyle bir hata var mesela güncelleme esnasında. Ben size direkt söyleyeyim. Şimdi biz çok büyük bir e, mağara biyomuna giriş yapıyoruz bildiğiniz gibi. E, biz bu mağara biyomuna giriş yaptıktan sonra en azından onunla alakalı birkaç özellik bulabilirdik gibime geliyor. Ama eminim ki oralara sandık falan filan ekleyeceklerine çok eminim arkadaşlar. Yani artık ne eklerler, yeni sınıf neyle alakalı olur bilmiyorum. Şimdi oradaki büstleri seçtikçe mesela oyunda yağmura azalma şansını, işte e, geyiği seçersek işte günlerin uzunluğunu, işte koçu seçersek ne bileyim yıldırım şansının azalacağını falan filan söylüyorlardı. Hatta hatırlarsınız bir yerinde de hatta bir tane kedi koymuşlar. Yani kedi e, belki küçük bir göndermedir ama Hani belki bundan sonraki güncellemelerde kedi bile getirebilirler. Yani böyle bir değişik bir yaratık, ormanla alakalı tabii ki bir değişik bir yaratık getirebilirler. Yarasa bize akşamları geyik gibi kovalayıp saldırmıyor. Yani veya işte koç gibi veya baykuş gibi. Ama mağarada yine bize saldırıyor bu arada. Şimdi akşam da oldu. Pek fazla davul sesi varken konuşmayı sevmiyorum. Gıcık oluyorum çünkü o davul sesine. Ve evet geyik kardeş ne oldu? Bandajlarım var ama hala dalıyorsun bize. Ayıp değil mi geyik? Bir dakika konuşacağım bir saniye. Şu alfa kurtlara bak, ben sana bunlara korum... Ha, ulan hayır durun, sakin olun, sakin. Çok erkeksi bir çığlık attım az önce, özür dilerim. E, halledeceğim. Şu base'e bir koşayım arkadaşlar direkt. Yani bandajlı bandajlı geyik gelip bize saldırıyor. Zaten siz fragmandan da görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Geyik artık iyileşiyor. Bize saldırma <laughs> kararı alıyor ve saldırıyor falan filan gibisin arkadaşlar. Hani e, geyiğin yaptığı yanlış doğrusunu konuştuk. E, yarasa mağarasına gittik. Orayı temizledik geyik. Fark ettiysen. Beyefendi size konuşuyorum. Beyefendi. Hiç umurumda bile olmadık arkadaşlar adamın. Şöyle direkt şunlara vuralım. Direkt hemen bunları halledelim arkadaşlar. Şu saldırı bir geçsin ki rahat rahat konuşabilelim. Bunları vuralım. Bunları vuralım. Tamam çok iyi. Bana vurmayı bırakır mısın? İko'ya vurun azıcık da. Okey. Hemen fullledik arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkalım, geyikle bir konuşalım. Ya o kadar yardımdan sonra geyiğin oyundan kalkması gerekiyordu zaten. Ee, bize dost olması için biraz hata olurdu. Tekrar sinirlenmesine gerek yoktu ama birazcık istirahate çekilebilirdi. En azından. Yani ayıp. Vur. Hadi vur. Öldür öldür hadi. Yo ışık tutmuyorum sana. Yo ayıbınla bırakıyorum seni bak. Ayıbınla bırakıyorum. O bacağını ben taktım. O boynuzunu ben taktım. Yaptığını ayıp. Ayıp ya. Işık açınca bir şey oluyor benim ekrana. Baksanıza siz oluyor mu? Vampir güncellemesindeki alakalı bir şey herhalde. Vallahi elli günde kaldık ettik şaka maka arkadaşlar. Bütün e, mağarayı bitirdik. Yarasayla falan da tanıştık ettik. Yani yarasa e, hasar vurmuyor. Direkt sersemletti ama felaket fazla içeride, size görün zaten videoda her şeyi bütün detaylara verdim. A'dan Z'ye gösterdim. Yani video içerisindeyken baya baya aslında orada e, fazla fazla sayıda arkadaşlar canavar vardı. Şimdi bu kadar fazla canavar olunca insan ister istemez şey diyor. Şimdi normal zamanda oyunu artık doksan dokuz gece yaklaşıp bitirmeden e, ki o zamana yakın bir güncelleme olur. Yani eğer ki benim gibi oyunu çok fazla oynadıysanız, ne bileyim hızlıca gelişip ediyorsanız vesaire, e, o zaman farklı. Ama içeriye birisi çıktı sonra giremiyorsunuz. Yani arkadaşınızla oynamanız gereken bir güncelleme. Tek başınıza aşırı zor bir güncelleme. E, tek başınıza oynuyorsanız mutlaka çok fazla gelişip girmenizi tavsiye ederim. Arkadaşınızla oynuyorsanız lütfen arkadaşınıza da söyleyin, ölmeyecek bir karakter alsın. Ona göre oynayın. E, mağarayı kullanmak birazcık daha oyunu benim gibi doksan dokuz geceden fazla kalanlar için iyi bir güncelleme. İşte açlık azalıyor, günlerin şeyi kısalıyor. İşte ne bileyim e, hani gün biriktirmeye çok müsait bir şey. Büyük ihtimalle yapımcılar e, oyuncuların gün biriktirmeye takıntılı olmasından kaynaklı olarak böyle bir güncelleme getirmişlerdir. Ben öyle düşünüyorum en azından.
Ee, büyük ihtimalle öyledir. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi yıldırım çok fazla düşüyor. Çok fazla yağmur yağıyor. Bunun için belli başlı makineler kullanıyoruz oyun esnasında. En son seviyede işte otomatik canlandırma makinesi var. Zamanı geçen makinesi var biliyorsunuz ki. Bir de hava kontrol makinesi var. Ama bunların e, zaten mağara içerisinde görmüşsünüzdür. beş tane levelleri vardı. Ve bu her büst seçimi bize beş tane bir soruluyordu. Atıyorum sen baykuş seçtin. Şansına eminim ki değişiyordur. Baykuş çıkarsa baykuş iki level olup ediyor. Yani oyunu abi ben yağmur sesinden çok rahatsızım. Yağmur yağınca ateşim mesela oynarken abi bizde kimse odun kesmiyor. Kimse yakıt toplamıyor. O zaman gidin abi ateşin uzun sürekli olmasını, yağmurun az yağması için. Abi yıldırımdan çok gıcık oluyorum. Yıldırımı kapmayı seçin. Abi e, yemek yapmayı bilmiyoruz, unutuyoruz. O zaman yemek yapmayı seçin. Böyle böyle bir şekilde arkadaşlar oynayabilirsiniz. Şimdi burada doksan dokuz gece kalmak bence çok zevkli olurdu. Ya ben açık konuşayım bu arada. İko sen yanıma gel yavaştan abicim. Açık konuşayım arkadaşlar. Zaten siz iki bin like atsanız da atmasanız da yine mağarada doksan dokuz gece geçiririz biz İko ile birlikte yani. Eminim bunu yaparız. Sizler videoyu beğenin diye. Sadece hani eğer ki iki bin like atarsanız çok mutlu oluruz. Videomuz daha çok ön plana çıkar ve bu da benim için çok daha güzel bir şey olur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki video fikrimizi yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bir sürü seçenek var. Mağara doksan dokuz gece var. Onun haricinde orada bir şeyler yapılabilir. Daha böyle spoiler vermiyorum. Siz anladınız diye. Yayınlara gelenler anladı mesela olayı. Hani soruyorum, yazın yapalım abicim. Allah'a emanet, tekrardan görüşmek üzere. İko kardeşime teşekkür ederim. Hadi bay bay.